İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında Dışişleri Bakanları seviyesindeki üçlü zirve gerçekleştirildi. Görüşmede açıklama yapan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, komşularımızdan bazı ülkeler eski imparatorlukları geri getirmeye çalışıyor, diyerek korkusunu dile getirdi. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Nikos Hristodulidis'i Batı Kudüs'teki Dışişleri Bakanlığı'nda ağırladı. Yapılan üçlü görüşmenin ardından Lapid, Dendias ve Hristodulidis ortak basın toplantısı düzenledi. Lapid burada yaptığı konuşmada, yerel ve bölgesel sorunları ele aldıklarını dile getirirken, daha fazla detay vermedi. İsrail Dışişleri Bakanı, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Mısır, Yunanistan ve G K R'nin içinde yer aldığı ittifakın, bölgedeki değişimin önemli bir parçası olduğunu söyledi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias da şunları kaydetti: komşularımızdan bazı ülkeler, bazen göçü araçsallaştırma gibi yöntemler kullanarak, eski imparatorlukları, eski anlayışları geri getirmeye çalışıyorlar diyerek Türkiye korkularını isim vermeden dile getirdiler. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. O arada yorum yapmayı da unutmayın.